Ben o zaman Roma'ya başlıyorum. Hazır mısınız? Hayırlı uğurlu olsun. Bir ülke takımı almıyoruz. Maicon, De Rossi, Fra ay kaptan, kaptanım. Canım kaptanım. Sen ne diyorsun be kaptanım ya? Ama Avrupa'da oynamıyormuşuz. Ya abi sizin ya seçeceğiniz takıma ya. Ya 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 ya. Bir Roma nasıl Avrupa'da oynamaz oğlum? Çok saçma. Ş- şampiyon olamayız abi. Burası olsun. Yarı final bunları arttıramam. Mecbur. Aa, sadece bir nokta altı paramız var. Tamamız. Hazırız beyler. Adem Ljajic. Henüz gencecik diri bir delikanlı. Henüz kız arkadaşıyla arası bozulmamış. Belki daha tanışmamış bile. Yeni kulüpteki ilk günü Mustafa Anıl Benli'nin. Hadi bakalım. Oo, yatırımcılarımız dokuz nokta elli beş milyon euro para kulübe ba- işte bağışlamışlar. Sezon öncesi antrenman kampını falan ayarlasınlar. yirmi otuz beş bin üyemiz var. Baksana Fenerbahçe'nin iki yüz seksen dokuz, seksen dokuz bindi ama kişi başı sekiz yüz doksan iki bin. Oha, o nasıl bir para lan? Ha yok, to- toplam o kadar daralım. Toplam bu kadar daralmışızdır herhalde yani. Salih'in de olması gerekiyor. Aa evet, dur, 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 bakalım bir. Salih'in de olması gerekiyor burada. Görmüyorum. Aa, kiralık olduğu için ama o yok çünkü Fener- Fenerbahçe'nin kadrosu olmadığı için değil mi? Adem Ljajic. Vay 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 vay. yirmi yaşında. Bunu biraz daha kısacağım yine. Beyler şimdi şu takımımızı bir ayarlamamız gerekiyor. Kaptanım, ne haber? Bunu fi, fi, ah, aha burası fizik.
Tamam. Harbiden Totti. Arkadaşlar bir saniye. Kameramızı açalım. Tekrardan başlayalım. Ee, gayet iyi bu arada kadro ya. Bir şey oldum da böyle ama. De Sanctis kalecimiz. Oy, oyunculara bak daha. Oha, gencecik hepsi. Burada potansiyel yetenek falan acaba nasıl, şu mu acaba? Potansiyel yetenek bunlar mı oluyor? Bilmiyorum, onun tam ne olduğunu anlayamadım. Aynen, yani ilk on bir kadromuz çok genç değil ancak Pjanic, Strootman falan kurtarıyor. Çok rahat kurtarıyor. O, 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 o Destro'muz da hala buradaymış. Aynen on yedi yaşında, mükemmel yani. Biraz daha bakalım şöyle bir. Florenzi yirmi bir yaşında daha. Maicon kaç yaşında ya? Aa, bu adam otuz yaşında mı daha şu, şu an burada? Gencecik bir, bir delikanlı gerçi. Aa, Burdisso. Benatia daha yirmi beş yaşında. Balzaretti. Tamam. Birazcık alışmam zor olacak. Aa, Dodo. Hangi Dodo bu? Bunu çok çıkaramadım. Şunlara bir bakalım abi. Bunlar neymiş şimdi? Buradan bir bakacaksak Totti üzerinden bakalım da gözümüz gönlümüz açılsın. Totti'nin özellikleri bana düşük geldi bu arada yani. Bence adam Totti yani. Daha bir Totti olması gerekiyordu bence bunun. Leadership dokuz on abi, yapmayın. onda on. Yani bu adam bu lider değilse kim o zaman yani şimdi lider? Wants to be, aynen kaptan olmak istiyor. Takım lideri olmak istiyor falan filan, bayağı iyi. Season, bunlar sonraki işler. Kariyeri e tabii ki düşüşte, otuz beş, artık otuz beş yaşında. Aa, burada grafik halinde görebiliyoruz bu değerlerini. Çok güzel bir özellik. B M'de yüzde bir milyon olması gereken bir özellik. Oldukça da basit bir iş. Ama koymuyorlar. Kontratı iki bin on. Oo, daha bayağı bizde. Çok güzel. Ben kırk beş yaşına kadar oynatırım. Vallahi ben emekli olmazsa derken burada bir sürü şeylerimiz var. Buradan sözleşme falan falan uzatıyoruz. Buradan transfer durumunu ayarlıyoruz. Ee, burası bu neydi? Insurance, sigorta gibi falan gibi bir şey. Bu ne alaka? Bu ne oluyor? Bunun ne olduğunu bilen bu bu, bu arada arkadaşlar. Nainggolan niye yok? O burada olmayabilir. Oyun mü- müziğini bence de komple kapata ya kapatabiliriz ya.
Nerede o? Nereden kapatıyorduk onu? Şuradan. Oh be. Oh be. Tamam. Şuradan bir ikinci takımımıza bir bakalım önce kim var kim yok. Pellegrino o on altı yaşında. Vay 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 vay. Babu, Spadari, Mariano falan filan. O bir sürü insan var daha. Tanıdık tanımadık bir sürü insan var. Başka çok aşırı tanıdık bir adam galiba yok değil mi? Böyle mükemmel tanıdığımız bir insan galiba yok bu arada. Tamam şimdi hmm, Pellegrini kaptan oldu değil mi? Aa genç Aa genç takımımız. Totti. Bunu şöyle sıralasak. Aa bak, aa bak bu adam iyi olacakmış galiba. Çok güzel, tamam. Tamam, bunları hallederiz. Şimdi biz bir şey yapalım önce. Ee, bir kadromuzu bir dizelim. Bak Gervinho'muz var. Şimdi ben isterim ki Tot- Aa buradan bu istediğimiz her yere koyabiliyoruz. Vay anasını. Ben bunu böyle oynatmak isterim. Ama orta sahada üçlü oynar burada ya. Ben bunların hangisini oynatmayayım? Üçü de çok iyi. Üçü de oynamalı yani bunların. Ama Totti de kanat oynayamaz yani. Totti burada oynayacak. Yani o zaman yapacak bir şey yok. Ee, sağ kanada o zaman kimi alalım? Taddei var. Şimdilik bu kalsın. Ee, burada A Caprari varmış. Aa, daha Bradley var. Bu da çok iyi adam. Orta saha. Caprari yerine gelsin. Adem Ljajic var. Bu ne? Aa bak burada şey var. A B dışı oyuncular falan. Marquinhos. Aa. Yok be, bu başkası. Sizin dediğiniz o şey, şey defans oyuncusu değil mi? O burada değil. Tinyet var. Daha on altı yaşında ve gücü yetmiş. Vay vay, oha yetmiş dört falan. Burada çok özellikleri çok fazla, o kadar fazla yok ya. Biz yine dayanamayız, gireriz herhalde. Tamam tamam. Kadromuz iyi mi beyler? Var mı bir eksiğimiz, bir sevmediğiniz bir yer? Sağ kanadı sadece ben bir beğenemedim. O yüzden Adem Ljajic'i oraya bence koyabiliriz. yetmiş üç oynuyor burada. Ee, Marquinhos aynen o başkası. Kadro güzel.
Değil mi? Gayet iyi. Hiçbir sıkıntımız yok. Dodo, Marquinhos. Abi çok böyle bir şey oluyorum yani. Tamam. Team rating diye bir şey var. sekiz yüz otuz dokuz. Bu, bu muhtemelen bu toplam değil mi? sekiz yüz otuz dokuz, yedi yüz seksen bir. Aynen bu toplanmış. Tamam. Ee, başka taktikleri nasıl ayarlıyoruz? Open Tactics. Biz ofansif oynarız abi. Ben İtalya futbolu falan bu dinlemem. Ben kendi şeylerimi kendim ayarlarım. Mainly employed counterattacks. Evet. Defensive line. Ha, buradan ayarlıyoruz. O. Şimdi bu normalde burada mı duruyor? Biz şöyle bu yüzde altmış offside olsun. Offside, evet, taktiği. Bunlar ne abi? Bir build up. Build up. Passing. Dikine oynuyoruz. yüzde altmış beş, yüzde altmış beş olarak bu harbiden oyuna baksana ya. Müthiş ya. Çok iyi. Ee, sol sağ ortadan gitmeyelim. Kanatlardan mı? Ben kanat oyununu çok sevmiyorum. Biz ortadan da gidelim. Tamamız. Oy abi şuraya bak, Allah kahretmesin. F M sen niye hiçbir şey yapmıyorsun be abicim ya. Şuranın güzelliğine bak ya. Her şeyi buradan ayarlıyoruz. Aşırı iyi. All her yerden oynuyoruz abicim. Müthiş. Commitment ne? Commitment bağlılık gibi falan gibi bir şey. Bu taktiğe bağlılık olması gerekiyor. Taktiğe bağlı kalsınlar. Yoksa bu, bu başka bu başka bir şey mi acaba ya? Var mı arkadaşlar aranızda bilen? Bu başka bir şey olabilir. Commitment bağlılık demek aslında ama trigger press olmasın commitment. O da olabilir. Gerçekten o da olabilir. Daha bilemedim. yüzde altmış kalsın, kötü mü yüzde altmış? Yani giderek kırmızı olması bir şey yaptı beni ama. Bu creativity'yi mi acaba biz şu, bu şu an kısıtlıyoruz? Böyle arttırdığımızda kısıtlanıyor mu acaba? Bence bu taktiğe olan bağlılık. yüzde altmış olsun. Disiplin. Şimdi bu team taktik, bu ne? Kompleks. Ay sizin yapacağınız helal olsun ya. Yemin ederim helal olsun size ya. Vallahi billahi bravo be.
Kısa kullansın. Zaman geçirmemiz ya. Neyse tamam. Çok şey olmayacağım. Closing down. yüzde altmış bu şey olsun, ileri olsun. Oyun kurucumuz De Rossi. Bu tamam. Evet. Birazcık risk yüzde altmış yine. Crossing position. Ee, deep by ans işte. Ne yapsam bunu bilmiyorum. F M'de olan disiplin sanırım. Bunun ne yapacağımı açıkçası bilmiyorum. Çok kararsız kaldım. yüzde elliye mi koysam diye düşünüyorum şu an. yüzde elli kalsın bu. Target man, Totti. Kornerler uzun mu kullanılsın? Neye göre bunu da çok anlayamadım. Bunu da bu yüzde elli olsun. Special Motivation. Aynen, en önemli karşılaşmalarda size birazcık şey, oğlum baksana işte bu bu. Himoyun bu ya. Crossing. Birazcık baskılı oynayacağız. Hmm, tabii ki de. Galibiyet primi var ya. Böyle bir şey var mı abi? Mükemmel yani. Galibiyet primi çok çok mu oldu ya? bin euro. yirmi, yirmi beş adam olsa yirmi beş bin euro. Sezonda yirmi maç kazansak beş yüz bin euro. Para değil. Bir dakika abi, bin olsun. Bu direkt bin olsun abi. beş bin mi olsun? Çok olur be. beş bin euro. beş bin euro olsun. Sizi mi kıracağım da böyle beş bine kadar gidemeyiz. Tamam. Ee, başka bir şeyimiz burada kalmadı diye düşünüyorum. Bayağı iyiyiz şu an. Bu neymiş? Edit Individual Orders. Tamam, bu şey. E, talimatlar. E, bizim taktiğimiz değişmiş. Niye? Ne alaka abi? Bu, e, bu ne şimdi? Ha. Bir dakika o zaman, tamam. Şuradan bir başlayalım. Kaleciyi ayarlayamıyoruz bir şey. Ee, bunlar strict. Birazcık agresif olsunlar. Çok az. İleri koşmasınlar. Ee, sıkı sıkı arkaj falan gibi bir şey bu. Çok olmasın. yüzde kırk iki falan kalsın böyle. Hold up. Dın dın. Bunların hiçbir, hiçbir olmasın abi. Save. Aynen, bu direkt kaydetmekmiş. Aa tamam işte. S T P. Stoper. Aa, C B diyecektik. Birazcık artık bunlara alışırsak çok iyi olacak.
Aa tamam işte. Aa çok iyi. Ben daha demin böyle mi ayarladım? Evet oğlum çok iyi ya. Hold up. Galibiyet primi motivasyonu artırır. Özellikle kritik maçlarda artırırsan ekstra bir performans verirler. Sıradan maçlarda az verip A aynen öyle. İnşallah unutmayız ama ben kesin unuturum bunu. Bu niye bağımsız bir insanmış? Fighter. Fighter. Okey. Burdisso C'de süper. Çok iyi anlaştık. Maicon biraz hmm, kreatif. Kreatif. Ee, yüzde elli diyelim. Evet ileriye çıksın. Çok da çok fazla değil ama yüzde altmış dört iyidir. Biraz baskı yüzde elli beş iyidir. Burada bak bu işte, bu gerekli özellikleri de bize gösteriyor. Çok iyi. Bu Uncanny bu dediği galiba sağ taraftan bu mesela. Koş git gel çok büyük bir ihtimalle. Dribbling olsun. Bunda vardır kesin bir e, dribbling özelliği. Ee, bunlar yok tamam. Hold up, bam, bam. Bunları böyle bir kaydediyorum ama. Okey. Şimdi Balzaretti'ye geldik. Bu da bununkilerin aynısını kullan. Yok. Yok. E ben o daha demin kaydettiğim şeyi buraya geri nasıl getiriyorum? Tamam onlara bir bakayım o zaman ama önce bir şuraları o zaman bir ayarlayacağız. Yok yok uzaktan şut falan çekmesinler. Paslaşarak oynasınlar. Sonra çok dangalak şeyler çıkıyor. Biraz daha kreatif. Yok, daha kreatif olmasın. yüzde elli yedi çıksın ileriye. Biraz bastırsın. Kanalda koşsun. Dribbling yapsın. S B, L B. Save, L B. Left back. Okey. Forward runs mı? Hayır hayır. Forward runs ne alaka ya? Oğlum ne alaka ya? Ben öyle bak şimdi anlamadım ha. Never. Ha tamam kırmızıymış tamam. Kırmızı olunca hiç olmuyor. Yeşil olunca yardır babam. Bu yardır çok iyi. Çok iyi. Tamam.
Hayır, bu böyle değil, bu böyle. Hold up. Tamam. Süper. Şimdi De Rossi. Sen full kreatifsin abicim. Seni tamamen kafana göre bırakıyorum. Sen canın bu nasıl isterse öyle oynayabilirsin. Bir tık agresif oynuyoruz. Sen çok agresif oynamasan mı? Oo yok, adamın bu top kapması falan aşırı iyi. Sen birazcık agresif oyna. Zaten De Rossi yani. Forward runs çok değil. Crossing de çok değil. Reroll. Tamam bak şimdi. Ben şu kısımda ka- kafam karıştı, o yüzden onlara çok karışmayacağım ya. Bak bu şimdi Strootman diyor. Strootman diyor ama sol, sol kanat diyor. Ben bu olayı çok kafam şu an bir basmadı yani. Aynen, agresifin kendisi De Rossi'dir. Doğru. Kesinlikle katılıyorum. Mesela Totti niye burada değil? Ljajic niye burada değil şu an? Aa, bunlar otomatik mi ayarlanıyor? Bunlar ne abi? Anlamadım. Şimdi mecbur bunları ayarlayacağız. Bunlar biraz tabii kreatif olacak. Hmm, Tackling biraz. Forward runs full. Crossing biraz. Run channels. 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 Doğru değil mi? Dribbling. Şimdi uzaktan şut falan istemiyorum. Okey. Sol kanat. Kreatif değil. O kadar değil. Birazcık. Hmm, Tackling biraz. Forward runs full. Crossing biraz. Run channels. Dribbling. Go. Totti. Ama bak şimdi ben Totti'yi ayarlamıyorum room değil mi? Ben şu, to, Totti'yi ben burada oyar ben burada yapacağım değil mi? Totti'yi sahte T dokuz istiyorum yani ya ben de ama halledeceğim onu. Totti'yi sağ kanada alıp birazcık içeri kaydırıp şey C F oynatacağım. Bu kreatif olsun. Kafasına göre takılsın. Full ileride. Crossing de biraz. Bunu geç. Dribbling. Reroll. Go forward at long shoot olsun. Ha. Bunda bir sürü şey olduğu için göstermiyor. Aa, bu taktik çok kafam karıştı ama benim. Bu niye böyle ki anlamadım ben bu olayı. Şunu bir kaydet bir, bir diyeceğim. Şunu bir kaydetsin önce bir. Kaydet şunu abi. Bizim ah bizim taktiğimiz bu olmuş.
Tamam şimdi Tottenham şey bu Totti e, ya, Totti buraya, Gervinho buraya. Aa ta, işte bizim taktiğimiz o zaman. Aa bizim taktiğimiz bu beyler. Sadece bunlar L, biraz içeriye C M, biraz içeriye C M. Ha mis gibi de şu an çok güzel değil mi? Tamam bak bu iyiymiş. Bunu beğendim. Şimdi taktiği tekrardan açabiliriz. Aa bunlar bir değişti. Target Man Totti. Heh tamam. Şimdi oldu bay. Şimdi bak. Aynen şimdi oldu. Şunları sadece değiştireceğiz. Reroll yok buna. Adem Ljajic isterim ama yani bir ilk on birde üç adam serbest bu gezemez. En fazla iki olması gerekiyor. Hatta bir olsa daha iyi. Tamam. Tamam bunlar olsun. Kafası çalışıyor. Şut mut bayağı iyi. Çok iyi çünkü bunun. Tamam okey. Şimdi Gervinho. Bir dakika. Şunlar bu kadar çıkamayacak o zaman. Siz çok çıkmayacaksınız. yüzde altmış iki. Çok çıkmayacaksın. yüzde altmış iki. Hatta driblingi falan kaldıralım biz bunlardan. Bunlar bu niye dribling olsun ki yani? Çok çok saçma. Forward runs hala var. Beni bir bir tık bir rahatsız ediyor bu yani. Biraz daha kre-, kre-, kreatif. Biraz daha kreatif. Forward runs'ı düşür. <clears throat> Tamam. Şimdi geldik Tot Totti abimize. Full kreatif. Biraz agresif. Forward runs full. Crossing biraz. Dribbling, free roll falan filan falan filan. Aynen böyle. Şimdi Gervinho biraz kreatif. Tackling var. Forward runs full. Crossing biraz. Run kesinlikle olsun. Dribbling olsun. Bu kadar. Evet, mis gibi arkadaşlar. Abi bak şunlara tıklamaya korkuyorum. Çünkü kendi otomatik olarak ayarlar falan diye. O yüzden şunu tekrardan bir kaydedeceğim. Kaydettiğimi geri nasıl getiriyorum buraya? Ha buradan getiriyorum. Mükemmel. Mükemmel. Tamam şimdi. Edit routes. Oo, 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 aşırı iyi. Vay anasını, vay anasını, vay anasını. Şunu şöyle getir. Bu zaten tam golcü olacak. Sen geri de geleceksin bazen. Sen de böyle çıkacaksın ileriye. Sen de geri gideceksin ama çaprazdan. Sen de birazcık geri. Sen çok çıkmayacaksın ileriye. Sen çapraza doğru çıkacaksın şöyle. Ama savunmadayken de oğlum tam istediğimiz özelliklerin hepsi burada var işte ya. Balzaretti biraz böyle. Maicon böyle. Burdisso hiç çıkmayacak. Benatia hiç çıkmayacak. Tamam.
De Rossi hiç geri gelmeyecek ya da bir tık bir geriye gelebilir. Zaten zaten gayet geride. E hadi ha. Ya da hiç hiç çıkmasın ya geri. Hiç gerek yok. Tamamız. Beyler iyi miyiz? Hold up. Dum, dum. Tamamız. Tamamız. Bu şey e, kıyaslama. Aa, takımı kendisine göre ayarlıyor. Değil mi? Yok abi yok. Geç. Ben kendi taktiğimi istiyorum. Ağzına. Ama niye gidiyorsun ya? Hayır, böyle bir şey olmamalı. Lütfen ya. Çık bir. Ya hayır ya. Oh tamam, sıkıntı yok. Beyler hiç hiç sıkıntı yok. Bunlara alışacağız. Bunlara alışacağız. Sıkıntı yok. Bunlar hep dağılmış, gitmiş, bitmiş. Crossing biraz olsun. yüzde elli. Target man Totti. Oyun kurucu De Rossi. beş bin çizgimiz değil. Tamam, bu başka bir şey. yüzde elli sekiz bu çizgimiz birazcık ileride. Bunu kısa kullan kısa kullanıyorsun canımın içi. Tamamız. Offside'ımız var. Kontra atağımız var. Biraz alıyoruz risk. Bunlar tamam. Edit rules tamam. Pardon. Tamamız. Kaydet abicim. E, taktiğimiz tamam. Oh mis gibi. Tamam. Taktik kısmı bir tık uzun sürüyormuş. Tam istediğimiz gibi, tam sevdiğimiz gibi gerçekten. Bunu da hallettik. Bu ne? Bu galiba kamp. Aynen kamp. Bayağı çadır var. Bu kamp. Geçtik bunu. Genç takım. Burada bir bildirim var. Ne bu? Ee, bildirim bildirimi yani ne acaba bu? Astra bak, bunlarla özleşme imzalamazsak bunlar gidiyor. Değil mi? Tamam. Siz de bizim taktiğimizle oynayacaksınız. İkinci takım da bizim taktiğimizle oynayacak tamamen. Geldik antrenmana, asla hiç karışmak istemiyorum. Yani bununla hiç başa çıkamam ben şu an. Training assistant abi ben hiç istemiyorum abi. Siz kafanıza göre bu çıkarın. Onlara bir yerden ayarlayabiliyor olmamız gerekiyordur. Ne, acaba onun biz nereden ayarlıyoruz?
Stadyumumuza bir bakalım. Ay bunların hepsini tek tek geliştirebiliyoruz. Allah'ım kafayı yiyeceğim, ağlayacağım, bayılıyorum. Çok güzel ya. Gervinho Pjanic mi? Aa. Aa. Amanın. Aa, bir de golcüyü koymamız gerekiyor. Bizim golcümüz Destro mu? Destro bizim ka- e, golcümüz. Adem Ljajic'i de almamız gerekiyor tabii ki de. Florenzi yerine mi? Yo, Tadi yerine. Az önceki ha, yazıyor mu öyle bir şey? Nerede? Aha. Çok güzel, süper. Tamam, bunu da hallettik. Individual hiç karışmak istemiyorum yine. Aynen kafanıza göre her boku yapın siz. Training groups geç. Long term. Bayağı çok detaylı oyun bu arada. Gayet iyi yani. Training'i geçtik. Takım dinamikleri. Bak ya adamlar iki bin on dörtte getirmişler takım dinamiğini. Biz de iki bin on sekiz on dokuzda falan getirdiler diye. Neyse bir şey demeyeceğim. Bak görüyor musun? Hiyerarşi burada var gayet yani. Takım lideri nasıl Totti değil abi? Ben bu olayı anlayamadım yani. Verdiğimiz sözler, player metrics, appreciate each other, old mates. Bu bunlar kendi aralarında bayağı iyi anlaşıyorlar. Özellikle hepsi de, de şey De Rossi ile bayağı bir anlaşıyor belli ki. Bu kaptan olmak istemiyormuş bu arada. Çünkü kaptan hmm, Totti.